Saygı sadece bir kelime değil, aynı zamanda davranış biçimi. Eğer insanlar evin içerisinde huzurlu ve mutlu olmak istiyorlarsa, birbirlerine karşı saygılı davranırlarsa evin içindeki yaşam çok daha güzel olur, mutlu olur, huzurlu olur. Aynı şey için aynı durum, özür dilerim, aynı durum dışarıda da geçerli. Genelde dışarıda insanlar birbirlerini tanımazlar. E, fakat eğer e, tanımadığı insana dahi saygılı davranabilir. E, tabii bunun karşılığını almak ister. Zaman zaman alır veya alamaz. Bu tamamen cehaletle ilgilidir. İnsan psikolojisiyle ilgilidir. İnsanların kendilerine göre sorunları var ama kendi sağlık sorunu var, ama ekonomik sorunu var, ama ailevi sorunu var, ama iş yerinde bir sorunu var. Bu sorunların saygı sayesinde, saygı sayesinde bu sorunlar aza indirgenebilir. Mesela işte iş yerinde insanların birbirlerine düşman olması, böyle e, davranış şekilleri, insan işe istemeye istemeye gider. Gene ben gideceğim, o adamın yüzünü göreceğim, o kadının yüzünü göreceğim diye. E, tabii bu iş verimini de çalışırken de yaptığı işi etkiler ama iş yerinde insanların birbirlerine karşı güler yüzlü ve saygılı davranmaları hem ortamın huzurlu olmasına hem de zamanın mutlu geçmesine neden olur. Ev içerisinde e, oturup konuşmak gerekir. Çünkü bir taraf böyle hep saygılı davranınca diğer taraf bana ihtiyacı var, mecbur diye düşünebilir. Yani tek taraflı olunca, ama aile bireyleri oturup biz bu evin içerisinde yaşıyoruz. Böyle olursa yaşam daha kolay ve huzurlu ve mutlu olur diye oturulursa daha iyi olur diye düşünüyorum. Şimdi e, dışarıdaki davranışlarda biraz zor olmasına rağmen, çünkü birbirinden farklı kültürlerden gelen insanlar aynı ortamda yaşıyorlar. O kadar kolay değil. Dediğim gibi eğitimle ilgili bu olay. Ama yine de saygılı davranmakta. İşte bir birisinden hizmet alınınca ama taksi konusunda ama otobüse bine, binme konusunda yani bir, bir teşekkür etmek dahi karşı tarafa hep yapılan bir hizmet karşılığında. E, çünkü herkesin kendine göre problemleri, sorunları var. Aslında bu eskiden insanlar saygılıydı birbirlerine. Benim orada Türkiye'de yaşadığım süre içerisinde genellikle saygılıydı insanlar. Evet, pek az insan o şekilde davranırdı. Şimdi ben normal yaşamımda da onu uygulardım. Yani Türkiye'deyken de mesela arabaya bindiğim zaman muhakkak e, yaya karşıdan karşıya geçiyorsa veya geçmekte ise dururdum. E, sebebi biraz sonra ben de yaya olacağım. Arabayı park ettikten sonra ben de o kişinin yerine koyardım. Her zaman bir şey olduğu zaman kendimi yer değiştirip karşı tarafın yerine koyuyorum. Faydasını görüyorum yani. O zaman biraz daha dikkatli davranmamı gerekiyor. Ben hep zaten onu yapıyordum yani. İnsanlara karşı saygılı davranıyordum. Şimdi e, gelişmiş ülkelerde bu daha fazla göze çarpıyor. Mesela e, eğer bir yürüyüş yolunda karşılaştığın zaman bir insanla karşı taraf günaydın veya merhaba deyip gülümsüyor. Tanımıyor, bir daha da görmeyecek ama onu yapıyor yani. Ondan sonra mesela bir <coughs> bütün gün öksürmedim konuşmaya başlayınca. Mesela bir McDonald's'a, arabanla McDonald's'a gidiyorsun. E, çıkış yapacaksın. Muhakkak sana yer ve yol veriyorlar. Neden? Oraya ihtiyaçtan dolayı girmişsin veya bir bankaya arabanla girmişsin. Çıkarken muhakkak sana kolaylık tanıyor herkes. Yani e, tabii e, sen de hayvan değilsin ya, sen de aynı durumda olan insana öncelik tanıyorsun. Bu şekilde yaşam, insanlar birbirine karşı yaşamı kolaylaştırıyor.
Genellikle herkes bir e, bir hizmet alınca, bir şey aldığı zaman karşılığında muhakkak teşekkür ediyorlar. Bu yaşam türü, güler yüz, insanların birbirlerine karşı güler yüzlü davranmaları. Şimdi herkes birbirlerine karşı e, böyle sanki düşmanmış gibi hareket ediyor. Sinirli, bütün yüzler asık. Tabii bu ekonomiden dolayı. Bir de yukarıdaki televizyonda karşılaştığımız insanların e, böyle sert konuşmaları, davranışları insanları ister istemez günlük yaşamda etkiliyor ve o şekilde davranmaya itiyor. Saygılı hareket etmenin insanın yaşamını kolaylaştırı, kolaylaştıracağı, mutlu bir hale getireceği, huzurlu bir hale getireceği, bunun ben garantisini verebilirim. Yani e, çünkü insan diğer şekilde e, böyle insanların birbirlerine saygısızca davranışı insan sağlığını etkiliyor. Genellikle yani çünkü sinirleniyorsun, sinir sistemin bozuluyor. Hap almak zorunda kalıyorsun. Yani başın ağrıyor veya başka bir sorun yaşanıyor. Muhakkak e, insan sağlığını etkiliyor. İnsanların birbirlerine karşı saygılı davranmasında yarar var. Bunu bir gözden geçirir isek e, bilmiyorum, herhalde faydası olabileceğini düşünüyorum.